Bugün sizlerle birlikte kahvaltıya çok güzel, çok lezzetli bir ekmek kızarttık. Şöyle içeriğini göstereyim. Yağda kızarttığımız için içerisi yağ çekmiş olabilir diyen arkadaşlar için. Hiç içerisinde normal ekmek ve sımsıcak, çok lezzetli kahvaltıya. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir kahvaltılık hazırlayacağız. Yarım bayat ekmeğimiz var. 2 su bardağı unumuz var, tuzumuz var, 2 adet yumurtamız var. Yarım paket kabartma tozu ekleyeceğim. 1 yemek kaşığı çıtır olabilmesi için elma sirkesi ekleyeceğim. Ve suyla kıvamını hazırlayacağım. Ekmeklerimi bu şekilde dilimliyorum. Yarım ekmek 6 kişilik bir ailede mesela 6-7 kişiye bol bol yetiyor. Unla birlikte karıştırdığımızda bayağı çoğalıyor arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum. Çayımı demledim bu arada. Çok hızlı, pratik oluyor ve bir o kadar da lezzetli arkadaşlar. Bütün malzemelerimi ekliyorum. Yarım paket kabartma tozu, tuzumu, 2 adet yumurtayı, 1 yemek kaşığı elma sirkesini, kek kıvamında bir hamur yapacağım. Normal suyla karıştırıyorum. Bütün malzemelerimi iyice karıştıracağım. Azar azar kontrollü bir şekilde su ekleyerekten iyice karıştırıyorum. Telefonu sallamasın diye ondan yukarı kaldırıyorum. Yoksa bu şekilde arkadaşlar kıvamı. Şimdi size tam kıvamını göstereceğim. İçerisi hiç yağ çekmiyor. Çok lezzetli, güzel bir kahvaltılık oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Kıvamımız bu şekilde hazır. Hemen ocağımın altını yakıyorum. Tavama bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Ekmeğimizi koyduğumuzda yarı yerine gelecek kadar yağımızı ekledim. Isınmaya başlıyor. Ekmeğimi ve hamurumu yanıma alayım. Kıvamımız bu şekilde. Ekmeğimizin bu şekilde her tarafına gelecek şekilde batırıyoruz. Hiçbir tarafında şey kalmayacak. Her tarafını hamura buluyoruz. O zaman hiç yağ çekmiyor. Batırıp çıkartıyoruz. Yarım ekmeğe 2 su bardağı un yetiyor arkadaşlar. Ben burada fazla yapmıştım. Bu şekilde ilk ön yüzlerini iyice batırıyorum. Bütün ekmeklerimi bu şekilde.
Şimdi kaşık yardımı ile üstten üzerlerine hamurumuzdan döküyorum. Hiç boşluk kalmayacak şekilde. Ekmeklerim bir taraftan alttan kızarmaya başladı. Elma sirkesini çıtır olması için şey yapıyoruz arkadaşlar, katıyoruz. Biraz daha fazla kızartabilirsiniz de çıtır olabilmesi için. Yavaştan ekmeklerimizi çeviriyoruz. Kızaran ekmeklerimizi. Diğer yüzü kızardığında kızaran ekmeklerimizi alıyoruz. Şöyle gösteriyorum. Kağıt havlunun üzerine alıyorum. Ama fazla bir yağ çekmiyor. Kahvaltılığımız hazır arkadaşlar. Hemen sunuma geçiyorum. Kızarmış ekmeklerimiz hazır. Şimdiden afiyet olsun.